Değerli meslektaşlarım, kıymetli üstadlarım. Önceki yayınımızda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Denetim Yönetmeliği konusunu birlikte incelemiştik. Bu yayınımızda on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli ve otuz üç bin yüz on iki sayılı Resmi Gazete'de yayımlanan yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanun kapsamında iki bin yirmi altı yılına ilişkin S G K düzenlemeleri ele alınmakta. Söz konusu düzenlemeler iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılı verileriyle karşılaştırmalı olarak analiz edilmektedir. Öncelikle yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanunun konumuzla ilgili önemli hükümlerine kısaca göz atalım. Madde on sekiz ila yirmi arasında doğrudan S G K'yı ilgilendirmeyen ama yasal bağlamı güçlendiren düzenlemeler yer almakta. Bu maddeler kanunun genel amacına ve uygulanış biçimine ışık tutuyor. Sonrasında madde yirmi birden yirmi yediye kadar olan bölümü detaylandıracağız. Burası beş bin beş yüz on sayılı kanunun çekirdek ve en kritik kısımlarını içeriyor. Prim oranlarının nasıl belirlendiği, sigortalıların ve işverenlerin yükümlülükleri gibi esas konular burada yer almakta. Ardından madde yirmi sekiz ve yirmi dokuza geçeceğiz. Bu maddeler kanunun kapanış etkisini sağlayan önemli düzenlemeler olup uygulamada ortaya çıkacak bazı sonuçlara açıklık getiriyor. Şimdi kanuna bakalım. Madde on sekiz. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'na aşağıdaki geçici madde eklenmiştir. Geçici madde otuz beş. İmalat sanayi sektöründe istihdamı koruma ve artırma amacıyla bu sektörlerde faaliyet yürüten işletmelere yönelik bir Ocak iki bin yirmi altı ile otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihleri arasında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı tarafından beş bin beş yüz on sayılı kanunun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının A bendi kapsamında çalışan sigortalılar için uygulanacak destek programlarında ihtiyaç duyulacak kaynak, İşsizlik Sigortası Fonu'nun iki bin yirmi beş yılı prim gelirlerinin yüzde on beşini aşmamak kaydıyla Fon tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Merkez Muhasebe Birimi hesabına yatırılır ve genel bütçenin B işaretli cetveline gelir kaydedilir. Kaydedilen bu tutarlar karşılığı ilgili idare bütçelerine gerektiğinde hazine yardımıyla ilişkilendirmek suretiyle ödenek eklemeye Cumhurbaşkanı yetkilidir. Bu madde kapsamında fon kaynakları kullanılarak uygulanan destek programının uygulama esasları Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı ile Bakanlık tarafından müştereken belirlenir. Madde on dokuz. yirmi sekiz Mart iki bin bir tarihli ve dört bin altı yüz otuz iki sayılı Bireysel Emeklilik Tasarruf ve Yatırım Sistemi Kanunu'nun ek birinci maddesinin birinci fıkrasının ikinci cümlesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Cumhurbaşkanı bu oranı yüzde ellisine kadar artırmaya, sıfıra kadar indirmeye yetkilidir. Madde yirmi. yirmi sekiz Mart iki bin iki tarihli ve dört bin yedi yüz kırk dokuz sayılı Kamu Finansmanı ve Borç Yönetiminin Düzenlenmesi Hakkında Kanun'a aşağıdaki geçici madde eklenmiştir. Geçici madde kırk iki. Beşinci maddede düzenlenen net, net borç kullanımı tutarı iki bin yirmi beş yılı için bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden geçerli olmak üzere Bakan ve Cumhurbaşkanı tarafından artırılan net borç kullanım tutarına beş yüz doksan beş milyar Türk lirası ilave edilerek uygulanır. Madde yirmi bir. otuz bir Mayıs iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun A. kırk birinci maddesinin birinci fıkrasında yer alan yüzde otuz ikisi ibaresi A bendinde bulunanlar için yüzde otuz ikisi, diğerleri için yüzde kırk beşi, yüzde yirmi ibaresi yüzde otuz dokuz, B. kırk altıncı maddesinin ikinci fıkrasında yer alan kazancı ibaresi kazancının yüzde kırk beşi, C. Geçici otuz birinci maddesinin birinci fıkrasında yer alan esaslarına göre ibaresi esaslarına göre yüzde kırk beş oranı üzerinden, Ç. Geçici otuz altıncı maddesinin birinci fıkrasında yer alan yüzde otuz ikisi ibaresi yüzde kırk beşi şeklinde, ikinci fıkrasında yer alan kesenek ve karşılık oranları ibaresi kesenek ve karşılık oranları yüzde kırk beş olarak, D. Geçici kırk üçüncü maddesinin birinci fıkrasında yer alan borçlanacakları süreye ilişkin olarak ibaresi borçlanacakları süreye ilişkin olarak yüzde kırk beş oranında. E. Geçici kırk dördüncü maddesinin birinci fıkrasında yer alan emekli kesinliğine esas aylık tutarları ibaresi emekli kesinliğine esas aylık tutarlarının yüzde kırk beşi. F. Geçici seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrasının birinci cümlesinde yer alan kazanç tutarı üzerinden ibaresi kazanç tutarının yüzde kırk beşi üzerinden şeklinde değiştirilmiştir. Madde yirmi iki. beş bin beş yüz on sayılı Kanunun A. elli ikinci maddesinin birinci fıkrasında yer alan yüzde otuz ikisidir ibaresi yüzde otuz üçüdür. yüzde yirmisi ibaresi yüzde yirmi biri. B. Ek beşinci maddesinin altıncı fıkrasına yer alan yüzde otuz dört nokta beşi ibaresi yüzde otuz beş nokta beşi, yüzde yirmisi ibaresi yüzde yirmi biri. C. Ek altıncı maddesinin dördüncü fıkrasında yer alan yüzde otuz iki nokta beşi ibaresi yüzde otuz üç nokta beşi, yüzde yirmisi ibaresi yüzde yirmi biri. Ç. Ek dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrasında yer alan yüzde otuz iki nokta beş ibaresi yüzde otuz üç nokta beş, yüzde yirmisi ibaresi yüzde yirmi biri şeklinde değiştirilmiştir. Madde yirmi üç. beş bin beş yüz on sayılı Kanunun seksen birinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinin birinci cümlesinde yer alan yüzde yirmisidir ibaresi yüzde yirmi biridir. İkinci cümlesinde yer alan yüzde on biri ibaresi yüzde on ikisi, B bendinde yer alan yüzde yirmi ibareleri yüzde yirmi bir şeklinde, I bendinin birinci cümlesinde yer alan dört ibaresi iki şeklinde değiştirilmiş ve K bendi yürürlükten kaldırılmıştır. Madde yirmi dört. beş bin beş yüz on sayılı Kanunun seksen ikinci maddesinin birinci fıkrasında yer alan yedi buçuk ibaresi dokuz şeklinde değiştirilmiştir.
Madde yirmi beş. beş bin beş yüz on sayılı kanuna aşağıdaki ek madde eklenmiştir. Ek madde yirmi dört. Kurumdan gelir veya aylık alanların kendi sigortalılığı ve veya hak sahibi olduğu kişinin sigortalılığı nedeniyle oluşan genel sağlık sigortası primi dahil prim ve prime ilişkin borçları yüzde yirmi beş oranını geçmemek üzere gelir veya aylıklarından kesilmek suretiyle tahsil edilir. Bu maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar kurum tarafından düzenlenir. Madde yirmi altı. beş bin beş yüz on sayılı kanunun geçici dördüncü maddesine aşağıdaki fıkra eklenmiştir. on beşinci maddesinin birinci fıkrasını E bendi hariç beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunun hükümlerine göre yapılan borçlanma tutarları ile dokuz yüz yirmi altı sayılı kanunun geçici otuz ikinci maddesi kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde geçmiş kabul edilen sürelere ait emekli keseneği ve kurum karşılık tutarlarının hesaplanmasında kesenek ve karşılık veya borçlanma oranı yüzde kırk beş olarak uygulanır. Madde yirmi yedi. beş bin beş yüz on sayılı kanunun geçici yüz sekizinci maddesinin birinci fıkrasında yer alan dört ibaresi iki şeklinde değiştirilmiştir. Madde yirmi sekiz. beş bin beş yüz on sayılı kanuna aşağıdaki geçici madde eklenmiştir. Geçici madde yüz on. iki bin yirmi beş yılında götürü bedel üzerinden hizmet alım sözleşmesi yapılmış kamu üniversite sağlık hizmeti sunucularının kuruma otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar bu sözleşme kapsamında verdikleri tedavi hizmetlerine ilişkin toplam tahakkuk tutarının götürü bedel sözleşme tutarından düşük olması durumunda aradaki fark terkin edilir. Terkin edilen tutar bakanlık bütçesine bu amaçla tahsis edilecek ödenekten karşılanır. Bu maddeye ilişkin usul ve esaslar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görüşü alınarak kurumca belirlenir. Madde yirmi dokuz. on üç Haziran iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi'nin Kanunun geçici ikinci maddesinin birinci fıkrasına yer alan otuz bir Aralık iki bin yirmi beş ibaresi otuz bir Aralık iki bin otuz beş şeklinde değiştirilmiştir.
Şimdi kanun maddelerini sadeleştirilmiş ve özetlenmiş hali olan tabloyu sizlere sunuyorum. Bu tablo iki bin yirmi beş yılı verileri ile iki bin yirmi altı yılı için yapılan değişikliklerin kıyaslamasını yapmanızı sağlıyor. on sekizinci madde İstihdam Desteği. on sekizinci madde dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun çerçevesinde imalat sanayine yönelik istihdam desteğini düzenliyor. Bu destek uygulamada değişmedi. Sanayi Bakanlığı ve KOSGEB tarafından sağlanan kaynak fonunun yüzde on beşi ile sınırlı destek devam ediyor. on dokuzuncu madde B E S katkısı dört bin altı yüz otuz iki sayılı kanun. on dokuzuncu madde bireysel emeklilik sistemi de B E S devlet katkısı oranlarını düzenliyor. Önceki uygulamada sabit yüzde otuz olan devlet katkısı iki bin yirmi altı ile birlikte Cumhurbaşkanı kararıyla yüzde sıfır ile yüzde elli arasında değiştirilebilecek. Bu nedenle bordro uygulamalarında ve takipte değişiklik olabileceğini unutmamak gerekiyor. yirminci madde Kamu finansmanı dört bin yedi yüz kırk dokuz sayılı kanun. yirminci madde Merkezi yönetim borç kullanımını düzenliyor. iki bin yirmi altı ile birlikte hazinenin borçlanma tavanı beş yüz doksan beş milyar T L artırıldı. Yani hazine kamu finansmanını sağlamak için daha yüksek limitte borçlanabilecek. yirmi birinci madde Hizmet Borçlanması beş bin beş yüz on sayılı kanun. yirmi birinci madde askerlik ve doğum borçlanmasını kapsıyor. Daha önce borçlanma oranı yüzde otuz iki iken iki bin yirmi altı ile birlikte yüzde kırk beşe yükselmiş durumda. Prime esas kazanç tavanı yedi bin sekiz yüz kırk T L iken yıllık tavan on dört bin sekiz yüz altmış üç lira elli kuruşa çıktı. Örnekle ifade etmek gerekirse günlük borçlanma tutarı dört yüz doksan beş lira kırk beş T L ve tavan aylık borçlanma yüz otuz üç bin yedi yüz yetmiş bir lira elli kuruş olarak hesaplanıyor. Bu değişiklik maliyetleri yaklaşık yüzde kırk oranında artırıyor. yirmi iki A madde İsteğe bağlı sigorta beş bin beş yüz on madde elli iki.
yirmi iki bölü A maddesi isteğe bağlı sigorta kapsamındaki primleri düzenliyor. Daha önce prim oranı yüzde otuz iki iken iki bin yirmi altı ile birlikte yüzde otuz üçe yükselmiş durumda. Prime esas kazanç tavanı yedi bin sekiz yüz kırk T L iken aylık asgari yük on bin sekiz yüz doksan dokuz lira doksan kuruşa çıktı. Uygulamada S G K otuz üç bin otuz T L üzerinden yüzde otuz üç prim hesaplaması yapıyor. Bu değişiklik isteğe bağlı sigortalılar için prim maliyetini artırıyor. yirmi iki B Tarım sigortası ek beş. yirmi iki bölü B maddesi tarımda süreksiz çalışan sigortalıları kapsıyor. Prim oranı yüzde otuz dört nokta beş iken iki bin yirmi altı ile birlikte yüzde otuz beş nokta beşe yükseldi. Prime esas kazanç tavanı sekiz bin dört yüz elli iki lira elli kuruş, aylık asgari prim yükü ise on bir bin yedi yüz yirmi beş lira altmış beş kuruş oldu. Bu artış tarım işçilerinin prim maliyetini yükseltiyor ve uygulamada S G K denetiminde yürütülüyor. yirmi iki C Ticari taksi ve sanatçılar. Ek altı. yirmi iki bölü C maddesi on gün ve altı çalışan taksi şoförleri ile sanatçıları kapsıyor. Prim oranı yüzde otuz iki buçuk iken iki bin yirmi altı ile birlikte yüzde otuz üç buçuğa yükseldi. Prime esas kazanç tavanı yedi bin dokuz yüz altmış iki lira elli kuruş. Aylık asgari prim tutarı ise on bir bin altmış beş lira sıfır beş kuruş olarak belirlendi. Bu düzenleme şoför ve sanatçıların prim maliyetini güncelliyor. yirmi iki Ç madde ev hizmetleri ek dokuz. yirmi iki bölü Ç maddesi on gün ve üzeri çalışan ev personeli ve kapıcıları kapsıyor. Prim oranı yüzde otuz iki nokta beşten yüzde otuz üç nokta beşe yükseldi. Prime esas kazanç tavanı yedi bin dokuz yüz altmış iki lira elli kuruş, aylık asgari prim tutarı on bir bin altmış beş T L sıfır beş kuruş oldu. Bu düzenleme ev hizmetlerinde çalışanların asgari prim maliyetini güncelliyor. yirmi üçüncü madde. İşveren prim oran artışı beş bin beş yüz on madde seksen bir.
yirmi üçüncü madde işverenlerin prim oranlarını düzenliyor. Daha önce yüzde yirmi bölü yüzde on bir olan oran iki bin yirmi altı itibariyle yüzde yirmi bir bölü yüzde on ikiye yükseldi. Prime esas kazanç tavanı yedi bin beş yüz doksan beş T L, aylık asgari prim on bin sekiz yüz doksan dokuz T L doksan kuruş oldu. Özellikle dikkat çekici nokta, imalat dışı işlerde uygulanan dört puanlık indirim iki puana düşürüldü. Bu da işverenin maliyetini doğrudan artırıyor. yirmi dördüncü madde. S G K kazanç tavanı beş bin beş yüz on madde seksen iki. yirmi dördüncü madde prime esas kazanç üst sınırını düzenliyor. Önceden yedi buçuk kat olan tavan iki bin yirmi altı ile birlikte dokuz kata çıkarıldı. Bu da yüksek kazançlı sigortalılarda prim yükünü artırıyor. Örnek vermek gerekirse tavan günlük dokuz bin dokuz yüz dokuz T L'ye ulaştı. yirmi beşinci madde. Maaş haczi beş bin beş yüz on. yirmi beşinci madde G S S borcu bulunan emeklilere ilgili kesintileri düzenliyor. Önceden bir sınır yokken iki bin yirmi altı ile birlikte emekli maaşından en fazla yüzde yirmi beş kesinti yapılabilecek. Uygulama S G K tarafından yürütülüyor. Yani emekli aylığının en fazla dörtte biri haczedilebilir. yirmi altıncı madde. Memur borçlanması. Geçici dört. yirmi altıncı madde kamu ve T S K personelinin borçlanmasını düzenliyor. Önceden değişken olan borçlanma oranı iki bin yirmi altı ile birlikte yüzde kırk beşe yükseldi ve S S K hizmet borçlanması ile eşitlendi. Prime esas kazanç tavanı yedi bin sekiz yüz kırk T L, yıllık tavan on dört bin sekiz yüz altmış üç lira elli kuruş olarak uygulanıyor. Uygulama hazine onayıyla yürütülüyor. Maliyet S S K ile aynı seviyeye geldi. yirmi yedinci madde. Teşvik süresi. Geçici yüz sekiz. yirmi yedinci madde imalat sektöründe uygulanan beş puanlık işveren prim indirim süresini düzenliyor. Önceden dört yıl olan bu indirim süresi iki bin yirmi altı ile birlikte iki yıla düşürüldü ve otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihinde sona erecek. Cumhurbaşkanı bu süreyi bir yıl uzatma yetkisine sahip.
yirmi sekizinci madde Üniversite hastane borçları beş bin beş yüz on. yirmi sekizinci madde üniversite hastanelerinin S G K'ya olan geçmiş borçlarını tasfiyesini düzenliyor. Daha önce borçlu olan bu kurumların borçları iki bin yirmi altı ile birlikte terkin edildi. Uygulama hazine ve S G K yetkisinde olup geçmiş dönem borçlarını kapsıyor. yirmi dokuzuncu madde Kurumlar Vergisi beş bin beş yüz yirmi. yirmi dokuzuncu madde bazı kurumlar vergisi istisnalarının süresini uzatıyor. Önce iki bin yirmi beş yılında sona erecek olan avantajlar iki bin otuz beş yılına kadar on yıl daha geçerli olacak. Bu düzenleme ile vergi avantajları uzun vadeli güvence altına alınmış oldu. Bu yayında yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanunun kapsamında iki bin yirmi altı S G K düzenlemeleri tablolu olarak özet olarak inceledik. Bu ve benzeri resmi güncellemeleri anında takip edebilmek ve mevzuat bildirimlerinden haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olmanızı öneririm. Ayrıca bu yayınımızı ve Mali Gündem kanalını paylaşarak daha geniş bir çevreye ulaşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.